Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesi esnafı Edirne'de yaşanan Bulgar akınından kendi payına düşeni istiyor. Bu kapsamda çalışmalar yapan Süleymanpaşa Belediyesi zaman zaman Edirne'nin İpsala sınır kapısında kentin güzelliklerini anlatan broşürler dağıtıyor. Pazar esnafından Nazif Selvi, Bulgarların Tekirdağ'da gelmesini arzu ettiklerini belirterek bu konuda yetkililerden yardımcı olmalarını beklediklerini söyledi. Tahsin Günaydın ise Bulgarların gelmesi durumunda esnafların rahat bir nefes alabileceğini ifade etti.
Bulgarlar genellikle sınıra yakın yerlere gidiyorlar. Kırklareli'ne gidiyorlar. Edirne'ye geliyorlar. Tekirdağ'a gelseler tabii ki yani Tekirdağ esnafı için daha güzel olur. Tabii güzel olur, esnaf için iyi olur. Mesela Edirne'de nasıl ki Bulgarlar geliyor, Edirne'nin esnafı memnun kalıyorsa Tekirdağ esnafı da yani bunda faydalansın. İsteriz. Ekonomiye bir katkıları olur. Buranın esnafı da en azından iş yapar, sevinirler. Gelmelerini istiyoruz.
Bülent Gülarslan da Tekirdağ pazarında Bulgaristanlı müşterileri beklediklerini kaydetti.
Tekirdağ pazarını Bulgaristanlı müşterileri buraya da bekliyoruz. Bizim neyimiz eksik? Biz burada da bir potansiyel yakalansın istiyoruz. Büyüklerimiz gerekeni yapsın, belediye olsun, pazarcılar odaları olsun, gerekeni yapsın. Onlar buradaki pazara da gelsinler istiyoruz. Bu pazar da daha biraz hareketlenir bu vesileyle.